Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Değerli izleyiciler, Tanrı adına iş yaptığını söyleyen peygamberler dünyasında insanlar için ayıp ve yasak olan pek çok şeyin peygamberler tarafından yapıldığını, zina, aile arası cinsel ilişki, cinayet, kıskançlık, kin, aldatma, soygun, pedofili gibi birçok ahlak dışı davranışların normal hayatın bir parçası olduğunu daha önceki videolarımızda peygamberlerin yaşamlarından örnekler vererek anlatmaya çalıştık. Bu tür olumsuzluklara sebep olan ve kendisini peygamber diye bildiğimiz insanlardan birisi de Muhammed Peygamber'dir. Herkes bugünkü konumuz içinde geçen ve 9 yaşında Muhammed Peygamberle gerdeğe girmek durumunda kalan Ayşe'nin durumunu anlayabilmek için kendi kızını, kız kardeşini bu küçük çocuğun yerine koyarak inancını tekrar gözden geçirmesinde fayda olduğu düşüncesindeyim. Değerli izleyiciler, çocuklar dünyanın en masum, en saf, en temiz varlıklarıdır. Onların dünyasında kötülüğe, zulme, öldürmeye yer yoktur. Onların dünyası eğlence, mutluluk ve arkadaşlık üzerine kurulmuştur. Bir insanda çocuk sevgisi yoksa o insanda insanlıktan eser yoktur değerli izleyiciler. Çocuk sevgisini herkesten çok anne ve babalar bilir. Kendi çocuklarına duydukları sevgi ve bağlılık duygusu diğer çocuklara da yansır. Çocuklar anne ve babanın olduğu kadar toplumun da ortak çıkarlarıdır ve onların kalıcı sevgisi bu çıkarı korumak üzere evrilmiştir. Değerli izleyiciler, anne, baba ve toplumun ortak çıkarları olan çocuklar değişik dini toplumlar tarafından istismar edilmiş ve çocuk çalıştırılmak için köle veya akıl baliğ olmadan evlendirilerek bir erkeğin gönlünü eğlendirme aracı olarak düşünülmüştür. Çocukları istismar eden dini toplumlardan birisi de İslam toplumlarıdır. Bu yüzden İslam toplumlarında çocuk gelinler, Kur'an kurslarında erkek ve kız çocuklara tecavüzler sık duyduğumuz olaylar arasındadır. Çünkü değerli izleyiciler, bu tür olumsuz olaylar bu dinin kurucuları tarafından meşru yapılmıştır. Örneğin akıl baliğ olmayan kız çocukları ile evlilik gerek Kur'an ayetleri ve gerekse de hadis hükümleriyle meşru yapıldığından Bu olumsuzluğu kendine dayanak yapanlar kendilerine göre olumsuzluk üretmişler ve Kur'an kurslarında çocuklara tecavüzü kendilerine bir hak olarak görmüşlerdir. Dolayısıyla değerli izleyiciler, İslam toplumlarında ahlaki ve vicdani değeri olmayan olaylar kurumsallaşmıştır, sistemleşmiştir. Biraz önce anlattığımız genel olumsuz durumu Kur'an ayetleri ve hadis hükümleriyle anlatalım. Değerli izleyiciler, İslam'da evlenme yaşı ile ilgili kızlar için ne ergenlik çağı ve ne de evlenme yaş sınırı belirlenmiştir. İslam'da evlilik sevgi ve saygı üzerine kurulu değildir. Daha çok cinsellik üzerine kuruludur. Dolayısıyla evlilik erkeğin cinsel ihtiyaçlarını karşılaması için düşünülür. İslam'ın ortaya çıktığı Arap toplumunda evlenmek, çocuk yapmak ve boşanmak günlük hayatın en kolay olaylarından birisidir. Gerek baba olarak ve gerekse de koca olarak evliliğe, boşanmaya ve çocuk yapmaya karar veren erkektir değerli izleyiciler. Dolayısıyla İslam'ın genel yapısına bakıldığı zaman erkek küçük kız çocuklarını zorla da olsa evlendirebilir. Çünkü değerli izleyiciler, Arap toplumunda kız çocuğu kocasının yanında büyür şeklinde yaygın bir düşünce vardır. Dolayısıyla babanın veya erkeğin isteği doğrultusunda akıl baliğ olmadan küçük kız çocuklarının evlendirilmesi Arap toplumunda yaygın olan bir gelenektir. Bu gelenek Kur'an ile meşru yapılmış, hadislerle desteklenmiş, bu dinin kurucusu Muhammed örnek alınmış ve İslam tarihi boyunca da uygulana gelmiştir. Çocukluklarını arkadaşlarıyla beraber oyun parkında geçirmesi gerekirken dedesi yaşındaki bir adamın cinsel oyuncağı haline gelmişlerdir. Bütün bu olumsuz durumları görmek için Kur'an ayetlerine, hadis hükümlerine ve İslam tarihine bakmak yeterli olacaktır. Değerli izleyiciler, akıl baliğ olmayan küçük kız çocuklarının evlenmesiyle ilgili Kur'an'da yer alan kural Talak suresi 4. ayettir. Ancak Talak suresi 4. ayetin içeriğine bakmadan önce ayetin oluşum şekliyle ilgili bilgi vermekte fayda olduğu düşüncesindeyim. Muhammed Bakara suresindeki boşanma ile ilgili ayetleri Kur'an'da oluşturduktan sonra sahabeler, yani en yakın arkadaşları, bu ayetlerde bir eksiklik olduğunu görüyorlar ve Muhammed'e Ey Muhammed! Kadınlar diyorlar ki bekleme süresiyle ilgili Bakara suresindeki açıklamalar tüm kadınları kapsamıyor. Ne dersin? Buna karşı Muhammed soruyor. Nedir o eksiklikler? Ayetler nelere yanıt alamıyor? Sahabeler devam ediyor. Küçük yaşta evlendirilip dul kalanlar, çok yaşlı olanlar yani adetten kesilenler ve hamile kadınlar sizin daha önceden oluşturduğunuz ayetlerde yok. Onlar dul kalırlarsa peki durum ne olacak şeklinde sorunlarını sıralıyorlar. Muhammed bütün bu bilgileri aldıktan sonra akıl baliğ olmayan küçük kız çocukları ile evlenilmesin demek yerine Araplar arasında yaygın olan bu olumsuz durumu meşru yaparak Talak suresi 4. ayetini oluşturuyor. Değerli izleyiciler, görüldüğü gibi aslında Kur'an içerisinde oluşturulan ayetler o toplumun kültürüyle ilgili olanlardır. Muhammed'in oluşturduğu ayetlerde eksik gören, o toplum içinde yaşayan insanlar bu eksiklikleri Muhammed'e bildiriyorlar ve o eksiklikler de Kur'an'da kayda geçiriliyor. Şimdi Talak suresi 4. ayetin içeriğine bakacak olursak.
Talak suresi 4. ayet. Diyanet İşleri Meali. Kadınlarınızdan adetten kesilmiş olanlarla henüz adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz onların bekleme süresi 3 aydır. Hamile olanların bekleme süresi ise doğum yapmalarıyla sona erer. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona işinde bir kolaylık verir. Değerli izleyiciler, Talak suresi 4. ayetin içeriğine bakacak olursak, bu ayete göre evlenilmiş ve boşanma aşamasına gelinmiş 3 değişik özellik gösteren kadından bahsedilmektedir. Yeşille işaretlediğimiz bölümde adetten kesilmiş olanlar, yani yaşlanmış ve menopoza girmiş olanlar, 40 yaş ve üzeri. İkinci grupta yani kırmızı ile işaretlediğimiz bölümde ise henüz adet görmeyenler. Üçüncü grupta yani mavi ile işaretlediğimiz bölümde ise hamile olanlardır. Bizi ilgilendiren ise henüz adet görmeyenlerdir. Değerli izleyiciler, biyolojik olarak bir kız çocuğu ne zaman adet görür? 9 ile 12 yaş arasında. Henüz adet görmediğine göre 8 ile 11 yaş arası. Adet görmeden evlenilip boşanma aşamasına gelindiğine göre bu küçük kız çocukları ile evlenildiği zaman bu küçük kız çocukları ortalama 8 ile 9 yaş civarındadır.
Belki de ayette konusu geçen küçük yaştaki kız çocuklarının yaşı bizim hesaplamalarımızın daha da altındadır. Evlenmek için küçük yaştaki kız çocuklarını seçmekte bir sakınca görmeyen Arap toplumu bu küçük yaştaki kız çocuklarıyla evlenmiş, anlaşmazlığa düşmüş ve ayrıldıktan sonra hamile olup olmadığını belirlemek ve hamile değilse tekrar yeni bir evlilik yapması için ne kadar süre beklemesi gerektiğini belirlemeye çalışıyor. Günümüz İslam savunucuları henüz adet görmeyenlerin küçük kız çocukları olmadığını ispatlamak için her türlü yolu denerler. Hatta henüz adet görmeyenleri hiç adet görmeyenler olarak değiştirmeye de çalışırlar. Bu konuda örnek olarak gösterilen Muhammed ile 9 yaşındaki Ayşe'nin evliliğinde Ayşe'nin yaşını büyütmek için bütün hesap yöntemlerini denemekten de geri kalmazlar. İslam savunucuları Kur'an'daki küçük kız çocukları ile evliliğin meşru sayıldığı bu ayet ile ilgili söyleyecek bir şey bulamazlarsa İslam'ı kurtarma adına kötü örnek teşkil eden Ayşe'nin yaşını büyütme yoluna dahi gitmişlerdir. Ayşe'nin yaşını büyütürken de Araplarda kızların yaşının adet gördükten sonra sayılıyordu gibi bir yalana başvurmuşlardır. Ancak Hatice'nin Muhammed ile evlenme yaşının 50 olacağını hesap edememişlerdir. Değerli izleyiciler, aslında 20. yüzyıla kadar da İslam dünyasında küçük kız çocukları ile evlenme konusunda herhangi bir problem de yoktu. Ne zaman kızların evlenme yaşı 17 olarak belirlendi, İslam dünyası da kendilerinde var olan bu olumsuzluğu gidermek için çeşitli oyunlara başvurdular. Değerli izleyiciler, İslam'ın en güvenilir kaynaklarından olan Taberi dahi henüz adet görmeyenlerin küçük kız çocukları olduğunu belirtmiş ve bunlar için akıl baliğ olmayan küçük çocuklardır demişlerdir. Bunun yanında İbn Kesir, Suyuti, Kurtubi ve İbn Hacer Askalani gibi çok sayıda İslam alimi henüz adet görmeyenleri küçük yaşta evlendirilen çocuklar olarak belirtmişlerdir. Henüz adet görmeden, yani akıl baliğ olmadan evlenmeye en iyi örnek Ayşe ile Muhammed evliliğidir. Ayşe ile Muhammed evliliği çok sayıda hadis kaynağında geçmektedir. Ayşe'nin anlatımı ile Muhammed ile evlenme olayı şöyle gelişiyor. Ben 6 yaşındayken Muhammed Peygamber beni babamdan isteyip nikah etti. Sonra biz Medine'ye hicret ettik.
Hazreçoğullarının mahallelerine yerleştik. Bir ara ben sıtmaya yakalandım ve bu hastalıktan saçım döküldü. Sonra iyileştim ve saçlarım tekrar gürleşti, omuzlarıma kadar uzadı. Bir defasında ben arkadaşlarımla beraber salıncakta oynarken annem Ümmü Ruman geldi ve beni yanına çağırdı. Ben de yanına vardım. Ne için çağırdığını bilmiyordum. Elimi tuttu ve eve doğru yürüdük. Evin kapısına vardığımızda durduk. Ben yorgunluktan kaba kaba soluyordum. Sonunda soluğum biraz yatıştı. Sonra annem su aldı, onunla yüzümü, başımı sıvazladı ve beni eve koydu. O sırada Ensardan bir takım kadınlar hazır bulunuyordu. Onlar bana hayır ve bereket üzerine geldin, hayırlı kısmete geldin dediler. Annem beni bu kadınlara teslim etti. Bunlar da benim kılığımı ve kıyafetimi düzelttiler ve peygambere teslim ettiler. Ben peygamberi ansızın görünce sıkıldım. Ensar kadınları beni peygambere teslim ettiklerinde 9 yaşında bir kızdım. Ayşe'nin henüz çocuk yaşta olduğunu belirten bir başka hadiste ise Ayşe olayı şöyle anlatıyor. Muhammed ya Tebük ya da Hayber Savaşı'ndan dönüyordu. Sofram önünde bir perde vardı. O sırada rüzgar esti, oyuncaklarım göründü. Muhammed onları görünce bunlar nedir dedi. Ben de oyuncaklarımdır dedim. Oyuncaklarım arasında bir de bezden yapılmış kanatlı bir at vardı. Muhammed sordu. Ayşe bu nedir? Attır dedim. Peki ya bu kanatlar nedir? Ayşe, sen Süleyman'ın kanatlı atları olduğunu duymadın mı yanıtını verir. Ayşe'nin henüz çocuk yaşta olduğunu belirten bir başka hadiste ise Ayşe olayı şöyle anlatıyor. Ayşe kendisiyle oynadığı bebeklerinin bulunduğunu, bazen komşu olan arkadaşlarının da yanına geldiğini ve onlarla birlikte oynadıklarını anlatır. Muhammed'in ise bunlara engel olmaya ve onları yasaklamaya kalkışmadığını, aksine bu hususta kendilerine yardımcı olduğunu söyler. Ve bir örnek vererek ben peygamberle evliyken evde arkadaşlarımla oynardım. Peygamber gelince arkadaşlarım kaçardı. Peygamber gider onları toplar, benimle oynamalar için gönderir de şeklinde de açıklamıştır.
Değerli izleyiciler, çocuk yaşta evlendirilen Ayşe'nin psikolojik olarak nasıl yıprandığını Muhammed'den sonra gelişen olaylarda sergilediği tavırlardan anlamak mümkün. Ayşe, Osman'ın halifeliği döneminde Osman'a karşı keskin bir muhalefet yürütür. Muhammed'in elbiselerini ve ayakkabılarını halka göstererek bunlar daha eskimedi. Osman onun dinini eskitti, yıprattı der ve daha da ileri giderek öldürün Nasel'i, Allah öldürsün Nasel'i diyerek halkı ayaklanmaya teşvik eder ve sonra Medine'yi terk eder. Değerli Nasel demek erkek sırtlan, ahmak ihtiyar demektir. Ayşe önce Halife Osman'a muhalefet etmiş ve ona karşı halkı kışkırtmıştır. Osman'ın Müslümanlar tarafından öldürülmesinden sonra ise bu sefer Halife Ali'ye karşı muhalefetin en ön safındadır. Ve şöyle demiştir: keşke gökler yere inseydi de bunu duymasaydım. Osman'ı zulümle öldürdüler. Vallahi onun kanını isteyeceğim der. Ayşe bir devenin üstünde savaşçıları yüreklendirmiş olduğu için Cemel yani deve savaşını başlatır. Bir tarafta Muhammed'in damadı Ali ve Ayşe'nin kardeşi Muhammed bin Ebu Bekir. Diğer tarafta ise Muhammed'in 6 yaşında nişanlanıp 9 yaşında gerdeğe girdiği Ayşe ile birlik olarak Talha ve Zübeyir. Zübeyir ki Muhammed'in emriyle 700 kadar Beni Kureyza Yahudisini Ali ile birlikte sabahtan akşama kadar katledendir. Sonuç olarak Zübeyir ve Talha ile beraber yaklaşık 15 bin Müslüman birbirini katletmiştir. Ayşe savaşın kaybeden tarafı olarak esir alınır, ömür boyu siyaset yasağı karşılığında canı bağışlanarak geri gönderilir. Muhammed'in 6 yaşında nişanlanıp 9 yaşında gerdeğe girdiği Ayşe, Cemel Savaşı'nda kardeşi Muhammed bin Ebu Bekir ve Ali ile savaşıp kaybeden taraf olarak her ne kadar siyaset yasağı da getirilse kişisel kinini devam ettirir. Muhammed'in torunu Hasan'ın tabutuna ok attırır. Şöyle ki Muhammed'in torunu Ali'nin oğlu Hasan Emevi hanedanı ile anlaşarak yüklü bir miktarda da para alır. Fakat bir süre sonra Emevi hanedanı Muaviye tarafından 46 yaşında zehirleterek öldürülür. Hasan vasiyet üzerine Muhammed'in yanında hazırlanan yere gömülecektir. Ancak Ayşe hemen devesine binip yanına adamlarını alarak Hasan'ın vasiyetinin gerçekleşmesine izin vermez. Medineliler buna çok üzülürler. Ona Sen bir gün deve üzerinde savaşa girer, bir başka gün peygamberin torununu kendi yanına gömülmeye bırakmazsın derlerse de onu kararından caydıramazlar. Ayşe'nin adamları karşı tarafa ok atmaya başlarlar. Atılan oklardan Hasan'ın tabutu delik deşik olur. Bunun üzerine onu Baki mezarlığına defnetmeye mecbur kalırlar. Aslında değerli izleyiciler, Ayşe'nin Muhammed'in ölümünden sonra yaptıkları küçük yaşta geldiği Muhammed'in yanında kaldığı sürece gördüklerinin bir kısmıdır ve hepsini Muhammed'i örnek alarak yapmıştır. Küçük yaşta Muhammed'in yanına gelen Ayşe çocukluğunu yaşamadan kendisini dedesi yaşındaki bir adamın koynunda bulmuştur. Muhammed öldükten sonra eşlerine evlenme yasağı getirdiğinden henüz 18 yaşında dul kalan Ayşe ne çocukluğunu yaşamış ve ne de gençliğini yaşamıştır. Bir de buna 18 yaşında bütün Müslümanların manevi annesi sorumluluğu eklenince bu baskılar Ayşe'yi psikolojik olarak çok yıpratmıştır. Çocuk yaşta Muhammed'den dolayı yaşadığı olumsuz olaylar Ayşe'nin psikolojik yapısında derin yaralar açmış ve mutsuz bir şekilde kendisinin son günlerinde Muhammed'in yanına gömülmeyi açıkça yasaklar. Baki mezarlığındaki kız kardeşinin yanına gömülmek ister. Ayşe hiç doğmamış olmayı dileyerek Allah beni keşke hiç yaratmasaydı diyerek ölecektir. Değerli izleyiciler, bireyler ve toplumlar bir tarih dilimine ve kültürel geleneğe aittir. Bundan kopmak imkansızdır. Bu nedenle herhangi bir tarihi olayı değerlendirirken onu kendi tarihselliği ve kültürel çerçevesi içinde değerlendirmek gerekir. Yoksa kendi şartlarımızı ölçü alarak farklı bir tarih diliminde yaşayan ve farklı toplumsal yapılanmalara sahip birilerini yargılamak hem doğru değildir hem de bilimsel bir yöntem olarak kabul edilmez. Ancak bir tarih dilimine ve kültürel geleneğe sahip bireyler ve toplumun kültürel geleneği günümüzde yaşatılmak isteniyorsa bu olayları günümüz olaylarıyla karşılaştırmak da kaçınılmazdır. Dolayısıyla günümüzde çok fazla olumsuzluk içeren İslam da döneminde kalmalıdır. Günümüze taşınmamalıdır. Eğer Orta Çağ kültürünü günümüze taşımaya kalkarsanız eleştirilere cevap vermekte zorlanırsınız. Çünkü İslam'ı günümüz kültürüne uyguladığınız zaman değerli izleyiciler, aklın, ahlakın, vicdanın ve farklı fikirlere saygın olmadığı bir yapıyla karşılaşırsınız ve
Aynı zamanda iman ile ahlakın da ters orantılı olarak geliştiğini, iman arttıkça ahlaki değerlerin düştüğünü görürsünüz. Örneğin günümüzün en imanlı toplulukları Taliban, IŞİD gibi örgütlerdir. Aslında değerli izleyiciler, İslam bir din olmaktan öte, din görünüşü adı altında gelişen, güçlenen ve gücü ele geçirince de kendi düşüncesini topluma zorla dayatan despotik bir yönetim şeklidir. Değerli izleyiciler, bir sonraki videoda görüşmek isteğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.